Kabızlık halk arasında bağırsak tembelliği olarak da bilinir. Kalın bağırsağın dışkıyı depolama, ince bağırsaktan gelen sulu dışkının suyunu emme ve yine bu dışkının anüse doğru iletilmesini sağlama gibi görevleri vardır. Bunu bazı hareketlerle yapar. Bu hareketlerle azalma olursa bağırsak tembelliği ve kabızlıktan söz edilir. Peki neden olur bu kabızlık? En önemli sebebi kötü beslenme, hareketsiz bir yaşam tarzı ve kötü tuvalet alışkanlığıdır. Lifli gıdalardan az beslenme, az sıvı tüketme en önemli kabızlık sebeplerindendir. Sebze, meyve, salata gibi ya da tahıllı ekmek gibi yemeklerden az yenmesi, beslenme tarzı yüksek kalorili ve az posalı e, gıdalardan seçilmesi kabızlık sebebi olur. Lifli gıdalar bağırsaktan te, e, emilmediği için bağırsağa su çeker ve yumuşak bir dışkı oluşmasını sağlar. E, hareket e, ve yaşam şekli de kabızlıkta çok önemlidir. Hareketsiz bir yaşamda bağırsak hareketleri azalarak e, kabızlıkla sonuçlanır. Tuvalet alışkanlığı çok önemli bir faktör. İş yoğunluğu nedeniyle ya da titizlik gibi, tuvalet beğenmeme gibi nedenlerle illa evde dışkılama yapma gibi saplantılarla e, tuvalet e, dışkılama, alış, dışkılama isteği ertelenir. Ertelendiği zaman dışkı bağırsakta bekletirken suyunu çeker ve katılaşır. Bu da bağırsak duvarını bozarak gittikçe artan bir kabızlık nedeni olmaya devam eder. Başka bir e, sebeple bazı önemli hastalıklar kabızlık yaparlar. En önemli toplumda görülen, en fazla yaygın görülen guatr önemli bir kabızlık sebebidir. Bunun gibi şeker hastalığı, diğer hipofiz hastalıkları, böbrek hastalıkları gibi hastalıklarda kabızlık sebebidir. Ee, bazı sinir hastalıkları, Parkinson, multipl skleroz, omurilik yaralanmaları, kurşun zehirlenmesi gibi hastalıklarda inatçı kabızlıklar vardır. Bunun gibi stres, depresyon, anksiyete gibi sebeplerde kabızlık yaparlar. Ayrıca bu gibi hastalıklarda verilen ilaçların da yan etkileri yine kabızlıkta yan etkilerinden biridir. Bazı ilaçlar kabızlık yapar. Mesela e, antiasitler, mide ülserinde kullanılan antiasitler, bizmutlu ülser ilaçları, stres ve e, depresyon ilaçları, e, kansızlık ilaçları, Parkinson ilacı, epilepsi ilaçları kabızlık yapan en önemli ilaçlardan biridir.
Ayrıca obezitede, kilolu hastalarda ve zor doğum yapan kadınlarda karın adalesinin, karın duvarının alt tabanındaki adelelerin zayıflığından dolayı dışkılama zor olmaktadır. Zor olan dışkılama sonucunda bağırsakta dışkı birikerek kabızlığı giderek artırır ve bir kısır döngü oluşturur. Ayrıca halk arasında yanlış kullanılan bir kolit terimi vardır. Spastik kolit yaygın olarak kullanılır. Aslında gerçek bir kolit değildir. Anksiyete, stres gibi durumlarda bağırsak hareketlerinin yavaşlamasına bağlı bir kabızlık vardır. Gerçek organik bir sebep yoktur. Hastaya kolit demek de burada yanlış. Çünkü hasta kolit olduğunu bilerek daha da depresyonu ve stresi artar, kabızlığını da arttıran en önemli sebeplerden biridir bu da. Kolit dememek lazım hastalarda.